Türkiye'nin yine en büyük nilüfer bahçesindeyiz. Nilüferler e, Mayıs ayı başlarında çıkmaya başlar ve e, Ekim ayına kadar e, sürer. Bu zamanda gezme imkanı olur. E, buranın ilgi görmesi e, fotoğrafçılar açısından çok fotojenik bir e, çiçektir. Yıl içinde fotoğrafçılar, aynı zamanda gezginler, e, işte doğa yürüyüşçüleri e, burayı e, boş bırakmazlar ve çok e, gezilen bir bölgedir. E, nilüferler iki çeşidi var Beyşehir'de görünen. E, sarı ve beyaz olan türleri vardır. Ve Türkiye'nin en büyük e, bölgesi olan bu nilüfer bahçesinde de e, bu kontroller zaman zaman yapılıyor. Burası gölün e, zaten simgesi haline gelmiş bir alan ve yedi kilometreyi bulan e, ince uzunluğunda ince ve uzun olan bir alan. E, dediğim gibi e, insanların buraya gelmesinin sebebi bu nilüferleri fotoğraflaması e, ve bu bahçede gezmenin bir e, tekneyle gezmenin ayrı bir keyfi var. İnsanlar buradan çok mutlu ayrılıyorlar. E, bizim gözlemlerimiz bu şekilde.
Beyşehir Gölü'nde balıkçıyım. Aynı zamanda da fotoğraf merakım var. Şimdi fotoğraf merakı olunca nilüfer Bahçesi çok güzel pozlar veriyor bize. Mayıs ve Haziran, Temmuz, Ağustos aylarına kadar buraları, görsellerini çekmeye çalışıyoruz Beyşehirli fotoğrafçılar olarak. Aynı zamanda kendim de balıkçı olduğum için buralarda devamlı fotoğraflarını çekiyorum. Başka illerden, ilçelerden fotoğraf meraklıları buraya geliyor. Doğa gezginleri, yürüyüşçüler, doğa severler, burayı görmek isteyenler geliyor. Burası aynı zamanda Türkiye'nin en büyük nilüfer bahçesi, nilüfer topluluğu Beyşehir Gölü'nde. Yaklaşık iki senedir falan bu keşfedildi, öyle anlatalım. İnşallah burası Beyşehir'in, Beyşehir Gölü'nün bir zenginliği, turizme de kazandırılması gereken doğal bir güzelliğimiz.
Nilüferler endemik bir bitkidir. E, dünyada dokuz çeşidi vardır ve Beyşehir'de iki, iki çeşidini rahatlıkla görebiliyoruz. Sarı ve beyaz olanlarını. E, antik dönemde e, Mısır'da lotus çiçeği olarak alınmış rüya bir çiçek. Sulak alanda yetişen bu nilüferler aynı zamanda suyu temizleme özelliği de vardır. Yani zararlı bitkilerden ve buna benzer şeylerden temizleme özelliği de vardır.